Lübnan'da sınıra çok yakınız. Hemen yan tarafımız, eğer bir savaş başlarsa oradan atılacak herhangi bir füzeyle veya başka bir şeyle bu bölgedeki insanlar zor duruma düşecek. Bizler de iki tane poliklinikle yine 40 civarında ambulansla hazırlık halindeyiz. Arama kurtarma araçlarımız var, ambulanslarımız var. Bunları tabii dağıttık çünkü aynı yerde olsun istemiyoruz. Bildiğiniz gibi İsrail ne hastane tanıyor, ne ambulans tanıyor, ne arama kurtarma tanıyor. O nedenle tedbirleri almaya çalışıyoruz. Morg bile var burada. İnşallah bunlara ihtiyaç kalmaz. Ben Türkiye halkının ve dünyanın Filistinleri, Lübnanları yalnız bırakmayacağını düşünüyorum ve bu hazırlıklarımıza destek vereceklerini düşünüyorum. İnşallah bugünler geçecek. Umutlu olun. Yardım etmeye devam edelim. Kardeşlerimizle birlikte olduğumuzu hissettirelim. Eylemler, yardımların ulaştırılması buradakilerine çok moral veriyor. Buna inanın. Sesimizi yükselttiğimiz zaman da, yardım getirdiğimiz zaman da bunların mutlulukları çok fazla. Evet, gel bakayım, gel. Biraz mahzunlaştık yanımdan alınca. Allah bu çocukları korusun. Bunun gibi çocukların hepsini acımasızca vurdular. Ta Bosna Savaşı'ndan beri böyle çocukları gördük, üzüldük. Vurulan çocuklar gördük, şahit olduk. Yüreğimiz sızladı, ağladık. Ama Allah bunları korusun.